Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emine. Evet arkadaşlar, bugün gör, dünkü sözümü dünkü sözümü kabul ediyorum. Yani dünkü sözümü tuttum. Gemi yapıp sona gidemezsem jet kullanmayacağım gibi. Yine kurallar aynı bu arada. Kalkan kullanmak yasak, jet kullanmak yasak. iki bin yirmi beş altına beş tane bundan açacağım. Arkadaşlar şu arkadan geliyor. Evet. Lan kapat. Şöyle, şöyle. Heh, evet. Şimdi bu sefer büyük bir gemi yapacağım. Küçük. Evet. Büyük bir şey yapacağım. Yapacağım ki daha iyi olur. Öne şunu şöyle yap. Şöyle yap. Şöyle çekmeyeceğim. Böyle böyle çekeceğim. Sayede de hep önden hasar verir. Şunu da kırmızıya boyayayım. Üf, çok iyi duruyor. Kan. Ama ben en sevdiğim renk yeşil olduğu için yeşil yapacağım. Siyah yapayım mı? Oo, güzel oldu bak. Neyse. Öne bu sefer iyi bir koruma arkadaşlar. Yedek olmaz, sıkıntı olmasın diye içe aldım. Zaten bunu önceki bölümde de yapmıştım. Evet, şöyle çekelim. Şunu da şöyle çekelim. Arkadaşlar ben bu blokları şeyleri falan nasıl kastım, bunu, bunu zaten nasıl aldığımı biliyorsunuz. Şimdi nasıl kastım bu kadar altını bir günde bunu gösteriyorum. Para kasma taktiği kullanmadım. Hiçbir şekilde para kasma taktiği kullanmadım.
Anladınız mı? Yedek bir sürü koltuk koyuyorum. Ya ben de normalde bu koltuklardan dokuz tane on tane vardı da. Jet yasak. Kamera koyayım önüne görmek için. Jetpack de yasak yalnız bilmeyenler. Evet. Ama şimdi bir çıkarmadım. Ne oldu lan? Aa! <laughs> Ben kalkınca gitti bak. Ne yani böyle daha rahat. Ne sökeceğim de? Koruma? Yani senin oyunda mı? Ah yok değil. Adı, adı olmayan bebe. Mustafa Can yüz yirmi beş. Ya bu Türklerin neden saçma saçma adı var? Ben bunu hiç bilmiyorum var ya. Saçma saçma adları oluyor. Eh. Hiçbir şey yaramıyor abi. Adam A F K var mı yapmış? Var mı? A F K. Asansör müziği açayım mı lan? Yan ekrana asansör müziği açayım mı? <laughs> Neyse tamam, bir ara açarız yayında falan. Yayınlara da yaklaştık. Arkadaşlar en son attığım shorts bir günde yüz izlenmeyi geçmiş. Yani çok teşekkür ederim. Ama neden hiç yorum atmıyorsunuz anlamıyorum. Arkadaşlar benim seslerimi de kullanırsanız sevinirim. Ses kendime ise tabii. Kendi CapCut'ta yaptığım sesleri ya üretmedim. CapCut, CapCut'a aktardım. O şekilde yaptım. Yani şarkı şeyinde ben varsa lütfen arkadaşlar o sesi kullanın yani. Ne kadar o sesten kullanırsanız şeye düşüyorsunuz, keşfet. Bir de arkadaşlar şu kare bir şey var ya, onu yapın. Benim en son Shorts'taki gibi yapın. Anladınız mı?
O size daha çok izlenme kazandıracak. Kesin öleceğim ya. İçinden geçme kapatsam iyiydi ya. Arkadaşlar ben eskiden taktik kullanıyordum. Bu bölümde var ya, geçiyordum daha kanadı açmadım ama. Geçiyordum, adamlar bana tutturamıyor. Yavaş geçiyordum. Atıyorlar, ben arasından geçiyorum dümdüz gitsem bile. Ben bu kalkanı boşuna mı yaptım ya? Şunu. Şunu. Ben bunu boşuna mı yaptım? Biraz da ona zarar verin ya. Adamla mara basma taktiği yap. Kaç var ben de bu arada yakında A F K farmı göstereceğim. Yani bilmeyenler için. Kaç ama A F K farmı yapmanız için metreye ihtiyacınız yok. İstediğiniz blokka yapabiliyorsunuz. Ben genellikle tahtayı tercih ederim. Ama arkadaşlar yani şöyle diyeyim. Size tornavida lazım. Metreniz yoksa tornavidanızın olması lazım. Ya hayır. Bu arada benim en sevmediğim bölüm şu ya. Bana sıkıyorlar onlar sana. O pizza. Ya bir sana zaten her şeyi yok ettiniz ya. Aa bana sıkıyorlar. Bayağı ilerledim. Kaç kalk. Sana gidersem de açacağım. Ama sana gidemezsem beş tane açacağım. Kesin gidemeyeceğim ya. Ben kesin şuraya gideceğim. Şurada veya şurada. Aa, otobotta da gidebilirim. Bayağı hasar alıyor. Bak. Evet arkadaşlar. Şu an karakterim bir şey, bir şey söyleyeceğim. Pantolon nasıl? Şu ayakkabıyı Robux aldım.
Şunu Robux'tan aldığımı hatırlamıyorum ama üstümdeki kıyafeti, o kafamı falan Robux'la. Benim normalde eskiden karakterim vardı. Roblox'u bırakmıştım. Roblox onları almış, bana üç yüz Robux'u vermiş. Hepsini alsaydı zaten dört yüz, beş yüz, altı yüz Robux verecek. Yok karakterim de yani çok Robux değil. Ama şu an bir Robux'um var. Biliyor musunuz? Ha. Ah, hastayım biraz. Ya kesin burada gideceğim. Sen beni nasıl zıplatıyorsun? Puh. Oha! Ben ee, gidemedim. Gidemedim. seksen lirada kaptım ha. Evet. Arkadaşlar bundan yirmi kaç ediyor? Oo. İleride bundan da yaparım ama yarın falan değil yani. Bunu bir günde kasmaz. A F K bana yirmi dakikada iki bin altı yüz iki bin yedi yüz kasıyorsa yani oo, bir saat A F K bırakmam lazım. Ama bir de bak yani neden şeyi var ya? Neydi? Oo! Ha! Ben böyle titanyumdan bir yere doğru gidiyorum. Oo, bire çok az kaldı. dört yüz kırk bir. Güzel. Bayağı güzel. Arkadaşlar bu şu an ikinci kupa değil mi? Artık birinci kupası. Bakın arkadaşlar size yaptığım robotu göstereyim.
Hadi. Böyle bir şey. İçine nasıl gireceğiz diye sorarsanız ve içi hep kırmızı mı diye sorarsanız değil. Sadece cam kırmızı. Ondan öyle gözüküyor. Bakın arkadaşlar. Şu boyanmıyor. Ama boyadık lan. Aa, bu boyanmıyormuş. Bu boyanmıyormuş. Boyanmıyor nedense. Lan içine girmesi biraz zor ya. Merdiven mi yapsın? Vallahi sonra silip ineceğim ha. Eh, bakın. Şey kırmızı, bu da dur. Üç. Bunu saracağım iyi olur mu ya? Bir dakika. Bitmiş gibi gözüküyor. Ama aslında bitmişti. Şu sarı zaten. Hadi. Robotumu göstereyim. Sürmesi gerçekten zor. Uçabiliyor. Bu arkadaşlar bunun yapımını göstereceğim. Ama F'ye basarsanız böyle bir şey olur. Robotun bence çok iyi. Kesinlikle sorun yoktur. Oha lan böyle de iyiymiş ha. Lan beni bir sarın sarın. Ya. Arkadaşlar portalın bedava alımını gösterebilirim yani. Neyse arkadaşlar bir video sonuna geldik. Bye bye.